Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Düzenli birikim ile pasif yatırım doğrultusunda temettü yatırımcılığına aktif yatırımda kattığım, yani şirketlerde kademeli alım ve satımlar ile ortaklığın daha hızlı artırılmasına gayret ettiğim havuz sisteminin takip videosuyla karşınızdayım. Çünkü her ay düzenli alımlar yapılıyor mutlaka ama burada kademeli alım satımlar gerçekleştirmek ortalama maliyetleri ve toplam lot miktarlarına çok güzel katkılar sunmakta. Bu da yani daha heyecanlı bir hal aldırıyor. Çok hoşuma giden bir sistem. Kullanan arkadaşlar da güzel geri dönüşler alıyorum. Teşekkür ederim. Bu hususta detaylı eğitim videosunu, indikatör ve hazır tablosunu katıl desteğiyle ulaşabiliyorsunuz. Detaylı bilgiyi katıl videosundan alabilirsiniz. Bu hafta neler gerçekleşti? Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Şöyle hemen Aselsan'dan anlatmaya başlayayım. Aselsan'da bakın EMA 233 seviyesine temas gerçekleşti. Bu kanal aralıkları arkadaşlar şirketten şirkete değişmekte. Kendi volatilitelerine göre belirlenen kanal aralıkları olmakta. Burada temasından kaynaklı bir %10'luk azaltım gerçekleştirdim. Özellikle zirve 2 ve zirve 3 seviyelerindeki azaltımları %20 yapıyorum. Daha aşağıki seviyelerde yukarı yönlü hareketlerde %10 azaltım yapıyorum bu sistemde. Çünkü bu sefer de çok fazla maldan çıkma da gerçekleşebiliyor önemli trendlerde. Olabildiğince biraz daha az çıkmaya çalışıyorum. Düşüşlerde ise bu bantın haricinde zirve 2 ve zirve 3 seviyesi altındaki düşüş seviyelerinde %20 arttırım yapmaya çalışıyorum. Bunu belirtelim. Şu kritik iki seviyede daha fazla azaltım yaptığım, düşüşünde ise daha azaldığım, %10 alım gerçekleştirdiğim bir bölüm. Yani çok artık hareketli ortalamasından fazla uzaklaşmasından kaynaklı daha tutucu davranmış olduğum bir bölüm üst bant. Evet arkadaşlar, buradan bir %10'luk azaltım gerçekleşti listede. Son satımla beraber toplam lot miktarı 96 lot ile başladığım süreç 115 tane lota gelmiş durumda. 20 lira 88 kuruşluk maliyet 20 lira seviyesine kadar da geri gelmiş durumda. Şu anda güncel fiyatı ise 23 lira 50 kuruş. Yani bu sistem olmasaydı sadece 96 tane lot ile buradaki 20 lira 88 kuruş maliyeti 23 lira 50 kuruşluk bir karda ilerliyor olacaktım. Hem lot miktarım arttı hem ortalama maliyetim azaldı bu sistemde. Peki fazla çıkışlarda süreç içerisinde borsa rallilerinde bu sefer nakite fazla geçilme durumlarında ise valör satış süresi bir gün olan fonlarda değerlendirdiğimi belirtmiştim. Altın fonları çok risklidir. Ancak Hem döviz temelinde çarpanı olması hem valör satış süresi bir gün olması itibariyle dönem dönem kullanılabilecek bir yatırım aracı olmakta. Valör satış süresi bir gün olması çok önemli. Ayrıca değişken fonlardan OPB ve FIT'in yine valör satış süreleri bir gün ve güzel bir sepet dağılımları var. Riski dağıtan fonlar. %50'lik bir performansı var. Bakın sepeti gayet güzel bir dağılım. Satış süresi bir gün arkadaşlar. Çünkü önemli bu sefer de geri çekilmelerde bu satımı gerçekleştirip hamlelerimizi daha hızlı yakalayabiliyor olmak çok önemli. Bir gün gecikse bile nakit, yani buradaki nakit miktarı tamamen bitti ama alım yapılması gerekiyor. Ertesi gün beklenilecek. Belki daha da aşağıdan alım gerçekleşme durumu olur. Olabildiğince nakitte de bir miktar hep tutmaya gayret ediyoruz bu sistemde. Evet, hani Osmanlı Portföy'ün birinci değişken fonundan bahsettik. FIBA'nınki %70'lik bir performans var ki yine bir sepet dağılımını görüyorsunuz. Satış süresi de yine bir gün olarak görülmekte. Ayrıca bu sistemde arkadaşlar havuz dışında 4 tane şirket burada göstermiştim. Kumbara sistemi denilen bir bölüm burası. Sadece alım, yani peyderpey, yani kumbaralık bir bölüm olarak değerlendirilmesi lazım. Biz süzari şirketler içerisinden hani ufak tefek alımlar ile sonuç uzun ataklar da gerçekleştirebiliyorlar büyük. Bu süreçlerin yakalanabilmesi için bir kumbara bölümü olarak değerlendiriyorum. Çünkü sistemden çıkmadan yani stratejiye sadık kalma için burada da biraz birikimlerin olması açıkçası yatırımcıyı daha disiplinli tutabileceğini düşünmekteyim. Hemen devam ediyorum. İkinci değişiklik olan İpek. İpek'te de yine burada desteğe temasından kaynaklı %20 artırım gerçekleştirdim. Bakın şu ve şu seviyelerdeki bölümlerde %10 arttırım yapıyorum. Bu bölge biraz daha kritik oluyor. Üst bant iyice. Ama burada %20 arttırım. Potansiyelli bir şirket temel oranları itibariyle de burada temasından %20'lik bir arttırım gerçekleştirdim. İpek'te de şöyle bir bakalım. İpek'te 138 tane lot ile başlamışım. 123 lota düşmüş. Çünkü satımlar daha fazla arkadaşlar. Hani satım ile alımların sayıları aynı olduğunda lot miktarı artacaktır. Şu anda satım daha fazla olmuş. Yani yukarı yönlü rallisinden kaynaklı. 138 lot 123 lota düşmüş. 14 lira 56 kuruş maliyet. Burada 13 lira 42 kuruşa kadar ciddi bir oranda 1 liralardan fazla ortalama maliyeti de geri çekebilmişim. Buradaki kademeli arttırım azaltımlar ile. Son olarak Bera'yı arkadaşlar Yapı Kredi Bankası ile değiştirdim. Çünkü banka şirketlerinde çok güzel yükseliş ve düşüşler daha fazla oluyor.
Bazı şirketleri çok daha güzel tutabiliyorlar, yönetebiliyorlar. O yüzden hani o durumdan değişiklik yapmak istedim açıkçası. Bera ile Yapı Kredi Bankası'nı buradaki anlatımları da daha keyifli hale getirecektir. Çok uzun zamandır tek kanal içerisinde hareket ediyor. Burada Bera'yı değiştirmek istedim. Şöyle göstermek isterim Bera'daki süreci. Buradaki volatil kanal açıklıkları çok geniş arkadaşlar. Haliyle daha spekülatif hamleler yaptırılabiliyor. Bu sefer de bu kanal açıklıkları bu kadar geniş olunca ne üste temas ne aşağı temas çok uzun zamandır burada devam etti mesela. O yüzden biraz daha keyifli, anlatımı güçlü kılacak bir şirket ile değiştirmek istedim. Bankalarda da önemli potansiyeller bulunmakta. Buna bağlı olarak da bir bankacılık şirketini eklemek istedim. Bunu da bir dipnot olarak belirtelim. Burada da son olarak bir azaltım süreci var. Önemli atakları azaltımlar azaltımlar. En üstteki en yüksek %20'lik azaltım. Sonra düşüş bölümleri. Burası %10 arttırım bölümü. Buralarda yine %20'şer arttırımların olduğu. Sonra bu kanalda %10 azaltımın olduğu bir şekilde takip devam etmekte. Evet, bu şekilde arkadaşlar anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım faydalı bir inceleme olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bir de yorumda bulunmayı unutmayınız. Ayrıca katıl desteğiyle birçok içerikten yararlanabiliyorsunuz. Hızlı temel analiz, orta vadeli takip serisi, eğitim videoları, lider fonlar serileri, temettü skorları, sektörün efendileri serisi, sektörde karşılaştırmalar, endeksin yıldızları, değer yatırımı takip tabloları ve hazır tablolar indikatörlere ulaşabilmektesiniz. Bu noktada da kanala destekte bulunmuş oluyorsunuz. Gelecek bir videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.